Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Pratik bir tarif olan kabak yemeği hazırlayacağım bugünkü videoda. İki tane kabak kullandım tarif için. Uç kısımlarını aldım. Küçük küpler halinde doğrayacağım kabağı. Dilerseniz tek başına bir öğün olarak, dilerseniz yemeğinizin yanına eşlik edecek güzel bir lezzet sunmaya çalışacağım. Dilimin döndüğü kadar. Umarım sizler de izlediğinizde beğenirsiniz bu güzel lezzeti. Tüm kabağı doğradım, bir kase içerisine alıyorum. Sıra geldi diğer malzemeleri hazırlamaya. Yarım kapya biber kullandım tarif için. Kapya biberi doğradım, sıra geldi soğanı doğramaya. Orta boy bir tane kuru soğanı doğrayıp hazırlayıp pişirme işlemine geçeceğim. Tava içerisine bir kahve fincanı zeytinyağını aldım. Üzerine hazırladığım kuru soğanı ilave ettim. Biraz soteledikten sonra sıralı bir şekilde diğer malzemeleri ekleyeceğim. Soğanı biraz soteledim. Üzerine hazırladığım kapya biberi ilave ediyorum. Tarif için iki diş sarımsak kullandım. Sarımsağı bir bıçak yardımıyla doğrayıp tava içerisine ekliyorum. Tarif için bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası kullandım. Bir çay kaşığı pul biber ekledim ve karıştırıyorum. Malzemeleri karıştırdıktan sonra sıra geldi kabağı eklemeye. Hazırladığım kabağı tava içerisine aldım. İçerisine yarım çay bardağı köy bulguru ekledim. Altı kısık bir şekilde pişireceğim. İçerisindeki bulgur pişene dek altı kısık pişirmeniz gerekiyor. İçerisine su ilavesi yapmadım. Kabağın suyuyla pişecek. Yarım tatlı kaşığı tuzu ekledim. Ağzını kapatıp altını kısacağım. Pişmesini bekleyeceğim. otuz beş dakika pişirdim. İçerisindeki bulgur otuz beş dakikada pişti. Su ilavesi yapmayın. Kabağın suyu bulguru pişiriyor. Gördüğünüz gibi Ters düz çeviriyorum. Tekrardan ağzını kapatıyorum. Altı kısık bir şekilde pişmesi lazım. Tekrarlamak istiyorum. Tarifi hazırladım. Altını kapatıyorum ve biraz soğuduktan sonra servise alacağım. Hazırladığım kabak yemeği servise hazır. Dilediğiniz gibi hazırlayıp tüketebilirsiniz. Ben büyük bir tabak içerisine alacağım ve yanına yoğurt ekleyeceğim. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu güzel lezzeti sizlere sunmaya çalıştım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Tarifin malzemelerini neyi ne kadar kullandığımı da açıklama kısmında belirteceğim. Tarife dair yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum.